A ve B çift sayılar olmak üzere aşağıdakilerden hangisi her zaman tek sayıdır diyor. A şıkkında A çarpı B demiş. A neydi? Çift. Çift çarpı çift her zaman çifttir. O zaman bu değil. B şıkkında 3 çarpı A artı B demiş. A artı B neydi? Çift artı çift. Çift artı çift çift eşittir her zaman. Peki 3 nedir? Tek. Tek çarpı çift o da eşittir çift. Bu da değil. A artı B bölü 2 artı 1 demiş C şıkkında. A neydi? Çift. Çift artı çift her zaman çifte eşitti. Peki çift bölü 2 her zaman çift veya teke mi eşit? Onu bilemeyiz. Mesela 6 bölü 2 nedir? 3'tür. 3 ne? Tek. Ama 4 bölü 2 nedir? 2'dir. 2 ne? Çift. Yani burada şu sonuç çıkıyor. Burası tek de olabilir, çift de olabilir. Tek artı tek tektir. Çift artı pardon, tek artı tek çifttir. Çift artı tek tektir. Yani buradan kesin bir sonuç çıkaramayız. O zaman cevabımız C de değil. D şıkkında demiş ki A çarpı B artı 1. A neydi? Çift. Çift. B neydi? Çift. Çift çarpı çift nedir? Her zaman çifte eşittir. Çift artı 1 neydi? Tek. Tek. Çift artı tek eşittir. Tektir her zaman. O zaman cevabımız Denizli olur. E şıkkına da bakalım. A neydi? Çift. Çift eksi B çift. Nedir? Çift eksi çift her zaman çifttir. Artı 2 nedir? Çift. O zaman çift artı çift eşittir. Her zaman çift olur. Cevabımız E de değil.